Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün ben bir yerde görmüştüm. One Two Three Go'da parfümle dövme yapacakmışız. Önceden ben çıktı alıyormuşuz, suya batırıyormuşuz 2 dakika. Arkadaşlar ama ben 2 dakika değil 3 saat beklettim. Neyse bir şey olmaz. Çünkü balem vardı. Sonra parka indim. Sonra buraya geldim. Banyoya girdim. Üstüme değiştirdim. Neyse. Sonra da şimdi biz şu an şunu deniyoruz. Bu arada arkadaşlar başka bir zaman göstereceğim size. Sadece bekleyip göreceğiz. Görmeyeceğiz. Başka bir zaman göstereceğim. Yani ben bu işlemleri yaptıktan sonra kapatacağım. Şimdi burada şimdi şuraya yapacağımız yere parfüm sıkın diyorlarmış. O zaman o yüzden ben şuraya şöyle sıkıyorum. Koluma sıktım. Şimdi artık bunu alalım bence. Sonra şunu şöyle. He? Şimdi bekliyoruz. Şöyle bir şey. Şimdi üstüne bir daha parfüm sıkıyoruz bu arada. Sıktık parfümümüzü. Yani arkadaşlar şöyle. Bir tane çıktı istediğiniz güzel bir çıktı. 2 dakika boyunca suda bekletiyorsunuz. Sonra sıkacağınız yere parfüm sıkıyorsunuz. Sonra bunun resmi ön yüzüne gelecek şekilde yapıştırıyorsunuz. Sonra da bir dakika. Sonra da üstüne parfüm sıkıyorsunuz. Yani tek işlem, ay bir sürü çoğu işlem var. Yani kafanız karışabilir ama ben aklımda tutup ezberledim. Şimdi bir tane çıktıyı suda 2 dakika boyunca bekletiyoruz. Sonra sıkacağımız yere parfümümüzü sıkıyoruz. Yani yapacağımız yere, dövmeyi yapıştıracağımız yere. Ardından da bir dakika. Arkadaşlar yani ardından da üstüne bir daha parfüm sıkıyoruz. Sonra da bekliyoruz. Bu arada ben bir 5 dakika falan bekleyeceğim. O yüzden kapatıyorum. Hala böyle. Hatta 5 dakika falan değil de birazdan açarım ya. Çok heyecanlıyım olacak mı diye. Bu arada arkadaşlar faremi kitap olduğu için ben çıktı bulamadım. Kitaptan aldım. Ben olmazsa çıktı alacağız, öyle deneyeceğiz. Kitap da çıktı sayılır. Yani bastırıyorum. Bakmıyorum sonucuna. Çıktı çünkü. Bakmadım, kapattım. Hatta dur biraz açıyorum, bakmıyorum. Parfümü şey nerede? Kapağını açtım. Tekrardan yapıyorum. Bence olmamıştır ama. Şimdi üstüne tekrar parfümü sıkacağım. Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar bu arada tutu sesi şeyin sesi. Oyuncak var. O çalışıyor bazen kendi kendine. Üstüne parfüm sıkıyorum. Bolca sıkacağım şimdi. Bolca. Bolca. O. Bolca, bolca, bolca. Hah, artık parfüm bitiyor ya. Bir dakika. Evet, bence artık bekleyeceğiz sadece. O zaman videomuzun yeni bir konseptine geçiyorum bunu şey yaparken. Hemen getiriyorum arkadaşlar. Birazcık sabredin. Ha, bu arada arkadaşlar size bir şey daha diyeceğim. Barbie'ye kıyafet dikiyorum bölümünün serisi yeterince like almadığını düşündüm ve bir tane dislike gördüm. Bir kişi beğenmemiş. Zaten yeterince de like almamış. Zaten 5 tane takipçim var. Zaten ne kadar şey olabilir ki? Neyse arkadaşlar, ben bekliyorum. Bu arada Enes Batur da böyle 3 ay 4 ay falan çalışmış. Bir sürü takipçisi olmuş. Ben de öyle dinleyeceğim. Belki olur. Zengin oldum YouTube sayesinde be. Ama benim hayallerim böyle olmayacak diye düşünüyorum. Baleli olacak diye düşünüyorum. Bu arada Ela'ya selamlar buradan. Ela, bir şey diyeceğim. Fotoş Hoca'nın doğum günü için ben gelemeyeceğim. Onu da söyleyeyim sana yani. Sen gelecek mi bilmiyorum ama ben gelemem Ela. Onu da söylüyorum. Neyse, yeni konsepti söylüyorum. Bir dakika. Buldum. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben sıkılınca kalemle duvarların altındaki şeyi kazıyorum ve bir tane kazmıştım. Şimdi hadi bir daha kazalım. Hemen göstereyim. Şuradaki şeylere, yapıştırıcıları. Şunu bir yere sabitleyeceğim. Bu arada şu sepet şey, sepet, oyuncak sepetim. Kıyafet gibi gözüküyor olabilir ama oyuncak. Neyse. Yerleştiriyorum. Yerleştiremiyorum. Yerleştiririm. O zaman yapmaya çalışalım bir daha. Şu an bulamıyorum. Buldum galiba. Yok, bulamamış. Ana buldum. Buldum. Ama bunu çıkartmak çok zor.
Şaka yaptım. Ben böyle bir şey yapmıyorum. Bunu silikondan yapmıştım. Şaka yaptım. Arkadaşlar Allah'ıma eminim ben. Bunu buradan ben almadım. Allah'ıma eminim ben. Hatta elim şöyle. Allah'ıma eminim ben. O zaman yeni konsepte slime'a benzeyen şeye bak. Şimdi bu arada arkadaşlar şu an uyduruyorum. Yapacak bir şey bulamıyorum. Bir dakika. Arkadaşlar fare miyamız çıkmış ve ben onu şu an arıyorum, bulamıyorum. <gasps> Buldum. Senin gidi yaramaz fare ya. Bu arada resmini göstereyim. Çok gıcık oldum ha. Arkadaşlar bence olmayacak ya. Bence olmaz. Uydurmuşlar bence. Kesin uydurdular. Ben hep deniyorum. Bir daha deniyorum. Bu arada arkadaşlar yakında TikTok Hayat Hileleri serisine geçeceğiz. Yani bir seri bitirmeden diğer seriye geçiyoruz. Şuna bak. Baba. Git la. Bu arada arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim ama bence üzülmeyeceksiniz. Ben üzülüyorum buna. Çünkü benim üzüldüğüm şey siz seviniyorsunuz. Çünkü ben çoğu kişi sevmiyor. Neyse bu konuyu dile getirmiyorum. Ay bir dakika. Arkadaşlar ben bunu ablamla denemiştim. Ama olmamıştı. Çünkü onu resim çizmiştik diye düşünmüştüm. O yüzden olmamıştı diye düşündüm. Deniyoruz hala. Olmuyor ya. Betül Çakmak denediğinde olmuştu ama ben de neden olmuyor? Herhalde bu çıktı olmadığı için.
Evde çıktı aradım, bulamadım. Ne yapacağım? Neyse artık diğer bölüme. Bence bu olmayacak. Hemen size gösteririm zaten. Kaç dakika olmuş? 9 dakika olmuş. 10 dakika olsun öyle hadi. Bekliyoruz. Biraz daha parfüm sıkalım yani. Kendi parfümümü bitiriyorum yani. Olmayacak şeyi deniyorum. Olmayacağını biliyorum zaten. Ya istiyorum. Dövme istiyorum. Dövme. Seni döveceğim ha. Döveceğim. Acıtmıyor bu arada. Dur ona bir düdük çalayım. Kulaklarınızı tıkayın arkadaşlar. Tıkamazsanız kulağınızın zarı patlar. Benim de patladı. Bekliyoruz. Bu arada hızlandırmayı alamıyorum. Çünkü nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bekliyoruz. 10 dakika olmuş zaten. Hadi açıyorum size. Sonucu paylaşıyorum sonra. Olmamış. Olmamış. Allah kahretsin, olmamış. Yani ne amaçlaydı ki zaten bu? Hiç bilmiyorum. Neden bizi böyle şey yapmaya çalışıyorlar onu da hiç bilmiyorum. Ama Betül Çakmak demişti onda. Allah kahretsin olmuştu. Ama bende neden olmadı anlamıyorum. Herkes ama bende neden olmadı şimdi anlamıyorum. Çünkü herkes de oldu. Neyse arkadaşlar, ümitlendik, olmadı. Bu arada arkadaşlar bence dövme gidip dövmeci de yapılır. Evde yapmaya çalışmayın. Anneniz zaten size kızar. Yani o zaman hepinize bay bay. Merhaba dediğim gibi bay bay.